on beşinci denememizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Bitkiler su ve kara üzerinde yetişen türlere sahiptir. Aşağıda iki ayrı su bitkisiyle ilgili bazı bilgiler bize verilmiş. Bu iki bitki incelendiğinde her ikisinin de köklerinin kısa ve yapraklarının geniş olduğu gözlemlenmiş. Sadece bu bilgilerden yola çıkarak yorumlardan hangileri doğrudur diye bana soruyor. Şimdi birinci bitki su yosunuymuş. Ağaç gövdeleri ve kireç taşlarına tutunarak uzun yıllar boyunca sulak alanlarda yaşayabiliyorlarmış. İkincisi su menekşesi. Bataklık bölgeleri ve durgun suların bulunduğu sulak alanlarda yaşayabiliyor. Bakın dikkat ederseniz ikisi de sulak alanlarda yetişiyor. Yani bunların yaşadıkları ortamlar benzer ortamlar. Bakalım hemen. Benzer ortamda yaşayan farklı bitki türlerinin benzer adaptasyonlar olduğu bana söyleniyor. Evet, burada köklerinin kısa, yapraklarının geniş olduğu belirtilmiş. Doğru, bunu alacağım. Farklı ortamda yaşayan farklı bitki türlerinde aynı adaptasyonlar gözlemlenebilir diyor. Şimdi farklı ortamda yaşayan bir canlı bana burada verilmemiş. O yüzden bununla ilgili farklı bir yorum yapamam ben. Sulak ortamlarla ilgili iki tane görsel verilmiş. Bu gitti. Benzer ortamda yaşayan aynı bitki türlerinde farklı adaptasyonlar gözlemlenebilir diyor. Bakın benzer ortamlar doğru ama burada aynı bitki türlerinde farklı adaptasyonların gözlemlendiği ile ilgili herhangi bir veri yok. O zaman bunu da alamam. Sadece biri çıkartabilirim buradan. bir, iki ve üçüncü cisimlerin ağırlıkları ve zemine temas eden yüzey alanları aşağıdaki şekilde bize verilmiş. Bu cisimler kullanılarak iki deney yapılacakmış. Buna göre bu deneylerde kullanılacak düzenekler ve değişkenler hangi seçenekte doğru verilmiştir diye bana soruyor. Şimdi birinci deneyimize bakalım. Katıların basıncı cismin ağırlığına bağlı mıdır diye soruyor. O zaman sen şunu yapacaksın. Burada ağırlıkları birbirinden farklı, yüzey alanları aynı olan cisimler seçeceksin. Bunun için de ne yapabilirim ben? Ağırlıklar farklı, yüzey alanları aynı olan bir ve üçü seçerim. Hemen bakalım birinci deney için bir ve üç. Şunu bir götür. Tamam. Burada bağımsız değişken dediğimiz birbirinden farklı olan şey. Burada ağırlıklar birbirinden farklı. Bu benim bağımsız değişkenim. Doğru. Burada e, bu işten, yani ağırlıkların değişmesiyle birlikte bu işten etkilenen nedir? Yüzeyde oluşan basınçtır. O zaman basınç bağımlı değişken. Evet, katı basıncı. Kontrol aynı olan temas yüzeyi. Doğru. Bu şıkkımız doğru. Diğerine bakalım. bir ve üç vermiş. Tamam. Temas yüzeyi değil, bağımsız değişken ağırlık olması gerekiyor. C'yi de ele. D'ye bakayım. Birinci deney için iki üç demiş, zaten ele. İlkinden cevap çıktı ama bir ikinci deneyi kontrol edeyim ben. Katıların basıncı cismin temas yüzeyine bağlı mıdır? O zaman sen temas yüzeyleri farklı ancak ağırlıkları aynı olan düzenekleri seçeceksin. Burada temas yüzeyleri farklı, ağırlıkları aynı olacak. Şimdi bununla bunu alamam çünkü ağırlıklar da farklı. O zaman bununla bunu alacağım. Ağırlıklar aynı, temas yüzeyleri farklı. iki ve üçü seçmem gerekiyor. Doğru. Burada temas yüzeyi birbirinden farklı olduğu için bağımsız değişkenin bu işten katı basıncı etkileniyor. Doğru.
Şekildeki makara düzeneğinde on Newton ağırlığındaki cisim F kuvvetiyle yerden iki metre yüksekliğe çıkartılıyor. Cismin ağırlığı yirmi Newton'a çıkarılıp ve cisim tekrar iki metre yüksekliğe çıkarılırsa sistemdeki aşağıdaki özelliklerden hangisi değişir diyor bana. Yani on Newtonken cismimizi biz yirmi Newton'a çıkartıyoruz. E dolayısıyla burada yukarıya çıkartmak için uygulamam gereken kuvvetin büyüklüğü artar. Cevabımız bu. Ama diğerlerine bir bakalım. İpin çekilme miktarı diyor. İlk durumda da ikinci durumda da iki metre çıkartabilmek için sabit makara olduğu için iki metre çekmen gerekiyor. Değişmez. Kuvvet kazancı demiş. Bakın buradaki kuvvet kazancı yük ile kuvvetin arasındaki orana bağlıdır. E burada bir sabit makara kullandığıma göre buradaki uyguladığım kuvvet yüke eşittir. İlk durumda da ikinci durumda da kuvvet kazancından ben söz edemem zaten. Bu da değişmez. Cismin hareket yönü ilkinde de yukarıya çıkıyor, ikincisinde de yukarıya çıkıyor. Bunda da bir değişiklik yok. D N A parmak izi işlemi kişiye özel nükleotit dizilimini belirleme üzerine yapılmış bir genetik mühendisliği uygulamasıdır. Bu yöntemle ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur diye bana sormuş. Biyoteknolojik yöntemlerden faydalanılabilir. Evet, biyoteknolojinin alanına girer. D N A kendini eşleyebilmesi özelliği esas alınarak babalık testlerinin tespiti yapmak için kullanılabilir diyor. Şimdi burada babaların sperm hücreleri üretilirken sahip olduğu D N A'dan eşlenme sonucunda kalıtsal materyal sperm hücresine geçiyor. Ve bu sperm hücresiyle birlikte bu yavru bireye aktarılıyor. Dolayısıyla bunu da alacağım ben. D N A'nın belirli bölümlerindeki nükleotit dizilimlerin bireye özgü olması nedeniyle suçluların tespitinde kullanılabilir. Evet, D N A parmak izi suç tespitinde kullanılabiliyor. Mesela bir saç telinden ya da e, kan pıhtısından bu D N A parmak izi tespit edilebiliyor ve suçlu bulunabiliyor. Bu da doğru. O zaman üçünü de alacağım ben. Sarı tohum rengine sahip K bezelyesi ile yeşil tohum rengine sahip R bezelyesinin çaprazlanması sonucunda birinci kuşakta oluşabilecek bezelyeler ve birinci kuşak ürünlerinden bir tanesi ile fenotipi verilmemiş M bezelyesi tohumunun çaprazlanması sonucunda oluşabilecek ikinci kuşak bize verilmiş. Tamam. Buna göre e, soru işaretiyle gösterilen M bezelyesi ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisinin tamamı doğrudur diye bana soruyor. Burada sarı tohumun da yeşil tohuma baskın olduğu bana belirtilmiş. Şimdi incelediğimde burada sarı tohumlu ve yeşil tohumlu bezelyeler ortaya çıkmış. Yeşilin çekinik olduğunu söyledik. O zaman bu bireyin ortaya çıkabilmesi için bir tane küçük A'yı buradan alacak, diğer küçük A'yı buradan alacak. Ama dış görünüşe baktığında bu sarı göründüğüne, yani baskın karakterin özelliği göründüğüne göre diğeri bunun büyük A olması gerekiyor. Yani melez döldür. Bu tarafa bakalım. Burada oluşacak şu sarının da aynı şekilde bu küçük A'yı verecek, bu büyük A'yı verdi. Şunun melez olduğunu buldum ben. Şimdi gelelim diğerine.
Diğeri için tüm oluşabilecek ihtimallerin sarı olduğu bana söylenmiş. Bu ne demektir? Demek ki buradaki M'nin içerisinde küçük a'nın olmaması gerekiyor. Çünkü küçük a olursa bu çaprazlama sonucunda küçük a'yı verme olasılığı vardır. O zaman bunun tamamen saf baskın olması gerekiyor. Bakalım. Ee, büyük S küçük S genotipine sahip. Hayır, melez değil, saf olması gerekiyor dedik. Gitti. Küçük S küçük S. Hayır, burada küçük S olursa iki tane çekinik karakter bir araya gelip yeşil oluşturabilir. Bu da gitti. Şu ikisinden birisi büyük S büyük S genotipine sahiptir. Çünkü çaprazlandığı diğer bezelye tohumu heterozigot baskın sarı tohum rengine sahiptir. Evet, heterozigot, baskın ve sarı. Doğru cevabı bulduk. Ama emin olmak için D'ye bakalım. Ee, büyük S büyük S genotipine sahiptir. Çünkü çaprazlandığı diğer bezelye tohumu homozigot baskın sarı tohum rengine. Hayır, homozigot değil, heterozigottur. Emin olduk, cevaptan da C şıkkı. Öğretmen öğrencisi Müslüm'den beher glasın birine dört yüz mililitre, diğerine iki yüz mililitre su koymasını, suların başlangıç sıcaklıklarını termometreyle ölçüp kaydetmesini ve sonra özdeş ispirto ocakları ile beher glasları eşit süre ısıtmasını istiyor. Yani verdiği ısı miktarları iki beher glasa da eşitmiş. Son olarak da suların son sıcaklığını ölçüp ilk sıcaklıkları arasındaki oluşan farkları not almasını, gözlem sonucunun nedeniyle birlikte yazmasını istemiş. Hemen bakalım. Eşit miktarda ısı verildiği halde kütlesi az olan suyun sıcaklığı daha çok artmıştır. Doğru. Kütlesi az olan suyun tanecik sayısı az olması ve molekül başına düşen enerji miktarının daha fazla olması da bunun nedenidir demiş. Evet, bunu da güzel açıklamış. Bu da doğru. Hemen bakalım. Ulaştığı sonuç doğrudur fakat yazdığı açıklama yanlış. Hayır, açıklama da doğru. Gitti. Ulaştığı sonuç ifadesinden kütlesi fazla olan demeliydi. Hayır, buradaki ifade doğru. Kütlesi az olanın sıcaklık artışı daha fazla olacak. Gitti. Ulaştığı sonuç ve neden olarak yazdığı açıklama doğrudur. Evet, doğru cevabımız C şıkkı. Bir D'ye bakıp emin olalım. Neden ifadesinde molekül başına düşen enerji miktarının daha az olmasıdır şeklinde düzeltmesi gerekiyor. Hayır, molekül başına daha fazla düşer. Oradaki ifade doğru. Bir etkinlik yapılması planlanan D N A modeli için farklı şekilde boncuklar ve kartlar aşağıdaki gibi kullanılarak bir model tasarlanmış. Bu yapılar kullanılarak tasarlanan modellerin ikinci zincirinde boş bırakılan bölümlere sırasıyla hangisi getirilemez diye bana soruyor. Hemen bakalım. A şıkkında gidelim. Şıklardan gitmemiz gerekiyor. Şimdi şuradaki çarpının karşısına düz geliyorsa o zaman düzün karşısına çarpı gelecek. Doğru. Ve diğer tarafta karenin karşısına şu çizgiler gelmiş. Bunun karşısına da onun gelmesi gerekiyor. Doğru. O zaman A şıkkı doğru. B'ye bakalım. Şuradaki zarfın karşısına İki tane düz çizgi gelmiş. O zaman iki düz çizginin karşısına zarf gelecek. Doğru. Buraya bakalım. Burada da bunun karşısına diğerinin gelmesi gerekiyor. Doğru. Onun karşısına da bu gelecek. Doğru. Bu da doğru. C şıkkına baktık. Zarfın karşısına, çarpının karşısına ne gelmiş? Artı gelmiş. O zaman artının karşısında bu çarpının zarfın olması gerekiyor ama bak farklı vermiş. O zaman bu hatalı. Cevabımız C şıkkı. Asit yağmurlarının şematik gösterimi aşağıda bize verilmiş. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Hemen bakalım. Asit yağmurlarına neden olan gazlar karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gazlarıdır. Evet, burada vermiş bana, doğru. Asit yağmurlarını azaltmak için fosil yakıtların yanması sonucunda oluşan gazların miktarının en az seviyeye indirilmesi gereklidir. Doğru. Nitrik asit ve sülfürik asit gibi asitler yağmur olayları ile yeryüzüne inerek çevreye zarar verirler. Evet, burada doğaya zarar verdikleri zaten ağaçlardan gösteriliyor. Bu da doğru. Şekildeki makara düzeneklerinde P ağırlıklı cisim F kuvvetiyle dengelenmektedir. Düzenekteki kuvvet kazancını arttırmak için işlemlerden hangileri yapılabilir diyor. Hemen bakalım, yani burada yükü dengelemek için uyguladığım kuvvet değerini azaltmam gerekiyor. Hareketli makarayı daha ağır bir makara ile değiştirmek, burada kuvvet kazancını sen arttırmazsın, gitti. P cismini iki P ağırlıklı cisim ile değiştirmek daha büyük bir kuvvetle dengelersin. Kuvvet kazancın bu durumda değişmez zaten. Gitti. Azaltmak ya da arttırmak yükü kuvvet kazancını etkilemez. üçe bakalım. Sistemdeki hareketli makara sayısını arttırmak. Evet, bir iken hareketli makara sayısını ikiye çıkartırsan kuvvet kazancı ikiden dörde çıkar. üçe çıkartırsan ikiden sekize çıkar. E, dolayısıyla bu doğru. Yerden yüksekliklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Yolcu uçakları ortalama olarak on bin metre yüksekten uçmaktadır. Tabi bu da açık hava basıncıyla ilgili sorunları beraberinde getirmektedir. Bu yüzden uçaklarda iç basınç insanlara ve diğer nesnelere zarar vermeyecek şekilde dengede tutulur. Fakat bazı uçakların kargo bölümlerinde basınç dengeleyici sistemler bulunmamaktadır. Uğur başından geçen bir olayı şöyle anlatmış bize. Yurt dışı seyahatimdeyken uçağa binmeden önce kapağı kapalı olan boş pet şişemi bavulumda unutmuşum. Uçuşum bittikten sonra kargo bölümünden bavulumu getirdiklerinde içerisinde bulunan pet şişemin patlayıp parçalandığını gördüm. Bu nasıl olabilirdi ki? Hemen bakalım, Uğur'un anlattığı bu olay aşağıdakilerden hangisiyle en iyi açıklanır diyor. Şimdi yerden yukarıya doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Burada dışarıdaki açık hava basıncı azaldığı için pet şişenin içerisinde bulunan hava da kendi basıncını azaltmak isteyecek. Kendi basıncını nasıl azaltabilir? Hacmini arttırarak azaltabilir. E, dolayısıyla bir noktadan sonra artık bu şişenin patlamasına neden olur. Yani yukarılara çıkıldıkça açık hava basıncının azalması şişenin içerisindeki gazın basıncını da bunu dengeleyebilmek için azaltmasına neden olur. O da azaltırken hacmini arttırır ve bir noktadan sonra şişeyi patlatır. Hemen bakalım.
Uçak havadayken şişeye etki eden açık hava basıncı artmıştır. Hayır, azalmıştır. Gitti. Uçak yükseldikçe kargo bölümünde açık hava basıncı düşmüş. Doğru. Şişenin içerisindeki gazın basıncı daha büyük olduğu için şişe patlamıştır diyor. Şimdi bu durumda ne yapacak? Bu gazı ne yapması gerekiyor? Basıncını azaltması gerekiyor. Kenarda kalsın. Uçak yükseldikçe açık hava basıncı düşmüştür. Böylece şişenin hacmi azaldığı için şişe patlamıştır. Hacim azalmıyor. Aksine hacim artıyor. Gitti. Uçak belirli bir yüksekliğe ulaşınca açık hava basıncı artmıştır. Artmıyor, azalıyor. Şimdi gaz basıncının daha büyük olduğu, tamam daha büyük ama bunu eşitleyebilmek için ne yapmaya çalışıyor artık? Ee, ne yap? Şişmeye çalışıyor. Yani genleşmeye çalışıyor. E, dolayısıyla bir noktadan sonra patlıyor. Bu şeyle aynı durum. Uçan balonu bıraktığın zaman gökyüzüne yükseldikçe belirli bir noktadan sonra patlar. Patlamasının nedeni dışarıdaki açık hava basıncı azalır. İçerideki gaz basıncı kendisini dengeleyebilmek için ne yapar? Buradaki hacmini arttırır ve bir noktadan sonra artık o elastiklik özelliğini kaybeder ve patlar. Aynı mantık burada da geçerli. Cevap B şıkkı. K, L ve M elementlerinin atom numaraları arasındaki ilişki K büyük, L büyük, M şeklindedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Hemen bakalım. K, L, M aynı grupta ise periyot numarası en büyük olan en aşağıda olan olması gerekiyor. Yani K doğru. K, L, M aynı periyotta ise grup numarası en büyük olan atom numarası en büyük olan K olması gerekiyor. Doğru. K ve M elementleri aynı grupta olamaz diyor. Ha, şimdi hemen bakalım. Aynı grupta olamaz mı? En büyük ne? K. Varsayalım K'nın ben on bir olduğunu düşüneyim. Yani ne olacak bu? Birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot bir A grubu. Hemen sayısal bir değer verelim. L'ye on olsun. Hadi bir küçüğü olsun. Geldim M'ye de ben bir dersem, yani hidrojen dersem, buradaki e, hidrojenle şekilde gördüğünüz sodyum aynı grupta bulunabilir. Yani atom numaralarının bir, on, on bir olduğunu varsayarsam ben aynı grupta oldu. Bunu da sağlayabildim. Cevabı bulduk ama emin olmak için bir D'ye bakalım. K metal, L yarı metal, M ametal olabilir diyor. Şimdi M'yi ametal yaptık zaten. Burada K'yı da metal yaptık. E ne yapmamız gerekiyor bizim? O zaman burada e, L'yi yarı metal yapmamız gerekiyor. E bunun bor olduğunu varsayalım. Atom numarası beş olursa. E tamam, bunu da sağladım. Bu da olabilir. Aşağıdaki olaylar maddedeki değişim türlerine göre gruplandırıldığında hangisi bu gruplandırmanın dışında kalır diyor. Hangisi farklıdır diye bana soruyor. Demirin paslanması kimyasal bir değişimdir. Suyun buharlaşması fiziksel bir değişimdir. Şekerin suda çözünmesi fiziksel bir değişimdir. Yoğurda su ve tuz katılarak ayran yapılması, e bu da bir karışım oluşturma fiziksel değişimdir. Dolayısıyla buradaki A kimyasal ve diğerlerinden farklı.
Birbirine komşu ultra ve fen ilçeleri arasında son üç güne ait rüzgar durumunu gösteren tablo bize verilmiş. Buna göre son üç günde ultra ve fen şehirlerinin hava sıcaklıkları hangi seçenekteki gibi olabilir diye bana soruyor. yirmi bir Şubat'ta rüzgar yoksa demek ki bu iki yer arasında sıcaklık farkı yoktur. Hemen bakalım. Şu sıcaklık farkı olan C'yi eledim. Şimdi yirmi iki Şubat'ta ultradan fene doğruymuş. Burada rüzgar soğuktan sıcağa doğru. Eser o zaman ultra soğuk fen sıcak olacak olabilir. Eledim. Ultra soğuk fen sıcak tamam. Sonra yirmi üç Şubat'ta da fenden ultraya doğruymuş. O zaman bu sefer de fen soğuk ultra sıcak olacak olabilir. Cevap çıktı zaten. Olamaz. Gitti. Çünkü bu daha büyük. Cevabımız A şıkkı. Eline kolonya döküldüğünde sıvı haldeki kolonyanın bir süre sonra kaybolduğu, elinizin ise serinlediğini fark edersiniz. Aşağıdaki olaylardan hangisi yukarıdaki durumla aynı hal değişimi olayıyla açıklanamaz diyor. Şimdi elinden buharlaşırken ısı alarak buharlaşıyor ve elini serinletiyor. Yani burada buharlaşmadan farklı bir şey olması gerekiyor. Yazın denizden çıkıp kurulanmadan bir süre beklediğimizde üşümesi. Evet, su damlacıkları buharlaşırken vücudundan ısı alarak buharlaşıyor ve üşüyorsun. Bunu açıklayabilirim. Yazın buzluktan çıkarttığımız içecek kutusunun dışında su damlacıklarının oluşması. Ha, bakın bu tam tersi olaydır. Bu yoğuşma olayıdır. Çünkü çıkarttığın şişe soğuk. Odadaki su buharı sıcak. Sıcak olan bu su buharı şişeye çarptığında ona ısı veriyor. Isı verdiği için yoğuşarak sıvı hale geçiyor. Bu açıklanamaz. Hızlıca bakayım. Ateşi yüksek olan bebeğin alnına ıslak bez konulduğunda vücut sıcaklığının düşmesi. Evet, ısı alarak buharlaşıyor ve ateşini düşürüyor. Aynı buharlaşma açıklayabilirim. Vücudumuz terliyken e, beklediğimizde üşümesi. Evet, ter vücudundan buharlaşırken ısı alarak buharlaşıyor ve seni üşütüyor. Bu da açıklanabilir. Kız babasının bahsettiği farklılığı aşağıdaki ifadelerden hangisini kullanarak en iyi açıklamış olabilir diyor. Bakalım ne demiş babasına. Ee, bak kızım, arabamız bir süredir güneş altında bekliyor ama fark ettiysen arabanın metal kısmı cam kısmına göre daha sıcak olmuş. Bu durumu bana açıklayabilir misin diyor. Şimdi burada aynı ortamda bekletilen bu iki cismin sıcaklıklarının birbirinden farklı olmasının nedeni bu maddelerin öz ısı değerlerinin birbirinden farklı olmasıdır. Bakalım hemen, camın öz ısısı metalin öz ısısından daha küçük olduğu için aynı sürede sıcaklığı daha az artmıştır. Öz ısısı daha küçük olsaydı sıcaklığı daha fazla artardı. Yanlış. Camın öz ısısı metalin öz ısısından daha büyük olduğu için sıcaklığı daha az artmıştır. Evet, doğru açıklamamız bu. Ama emin olmak için hızlıca okuyorum. Aynı sürede metal kısım cam kısma göre daha fazla ısı almıştır. Hayır, aynı ortamda olduğu için aynı ısıyı alıyorlar. Gitti. Cam kısmın kütlesi az olduğu için aynı ısıyı aldığında sıcaklık artışı daha az olmuştur. Burada kütlesinin az olmasıyla alakalı bir durum ya da öyle bir çıkarım burada yapamam ben. Kütlelerle ilgili herhangi bir bilgi bana metinde verilmemiş. Böyle bir yorum yapamam bu nedenle. Evet, cevabımız B şıkkı, emin olduk diğerlerine bakarak.
Taşma seviyesine kadar su dolu olan ve şekildeki gibi bölmelere sahip bir kap aşağıda bize verilmiş. Kabın tabanına bağlı musluk da şuradan açılıyormuş. Tamam. Buna göre musluğun açıldığı andan itibaren musluktan su akışı kesilinceye kadar olan sürede K noktasına etki eden sıvı basıncını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi şuradaki su kalacak. Bir de şurada bir miktar su kalacak. Şu tamamen boşalacak. Sıfırlanmaz. Şu seviyede su daima bunun üstünde kalır. Şu da sıfırlamış. Ele. Hemen bakalım. Şurada basınç azalacak. Sonra daha geniş bir alandan akmaya başlıyor. O zaman buradaki basıncın azalış hızı daha fazla. Çünkü birim zamanda daha fazla yüksekliğini azaltacak. Burada daha geniş bir alandan sıvı aktığı için buradaki yüksekliğin azalma miktarı yavaşlayacak. Yani basıncın azalış değeri yavaşlayacak. Burada aksini arttırmış ele. Evet. Hızlı azalmış, sonra yavaşlamış, sabitlenmiş. C şıkkı. Yukarıda eksi on beş santigrat derecede on gram buzun ısınma grafiği bize verilmiş ve A, B, C, D, E ve F harfleriyle belirtilmiş bölgelerle ilgili yorumlar yapılması istenmiş. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin yorumu yanlıştır diye bana soruyor. Hemen bakalım. A ve D arasında buz ısı aldığı için sıcaklığı sürekli artmıştır diyor. Hayır, bakın şuradaki B ve C aralığında bir miktar sıcaklığı sabit kalıyor. Yani burada hal değiştiriyor. Dolayısıyla yanlışı biz A şıkkından bulduk. Hızlıca bakıyorum. B ve C arasında maddenin aldığı ısı sıcaklığını arttırmayı değil, tanecikler arasındaki bağları zayıflatmak için harcanır. Evet, katıdan sıvıya geçiyor, hal değiştiriyor. Doğru. D ve E arasında maddenin fiziksel görünümü su artı su buharı olabilir. Doğru. İki halde bulunabilir. Burada sıvı ve gaz. B, C ve D E aralıklarında madde dışarıdan ısı enerjisi aldığı halde sıcaklığı sabit kalmış. Evet, çünkü hal değiştiriyor. Doğru. Emin olduk A şıkkı. Boy uzunlukları farklı iki öğrenci gölge boyları aynı olarak ölçülmüş. Buna göre ifadelerden hangileri doğru olabilir diye bana soruyor. Şimdi bu iki öğrencinin boy uzunlukları birbirinden farklıysa ve bunların gölge boylarını sen aynı ölçüyorsan burada gerçekleşen olay şudur. Bu öğrenciler üzerine gelen ışık ışınlarının düşme açıları birbirinden farklıdır. Boyu uzun olan öğrencinin üzerine düşen ışık ışınının açı değeri daha büyük. Boyu kısa olan öğrencinin üzerine düşen ışık ışınının e, açısı daha küçüktür. Çünkü yandan geldiği zaman gölge boyu daha uzundur. Tepeden geldiğinde gölge boyu daha kısadır. O zaman boyu uzun olana daha tepeden geliyor. Boyu kısa olana daha yandan geliyor. Hemen bakalım. Ölçüm aynı gün içerisinde yapılmışsa ölçüm saatleri farklıdır. Evet, uzun olanı öğleye daha yakın bir saatte ölçmüşsündür. Diğerini öğleden önce ya da öğleden sonra bir saatte ölçmüşsündür. Bu doğru. Ölçümü aynı saatte yapmışlarsa ölçüm tarihleri farklıdır. Evet, aynı saatte yapıyorsan, öğlen aynı saatte yapıyorsan o zaman e, günleri birbirinden farklı ölçmüşsündür. Günler değiştiği için de ışık ışınlarının düşme açısı değişmiştir. Bu da olabilir.
Ölçümü aynı tarih ve saatte yapıyorsan bulundukları yarım küreler farklı olabilir. Evet, örnek veriyorum, yazı yaşayan bir yere uzun boyluyu koyarsın. Işığın düşme açısı daha büyüktür. Kısa boyluyu kışı yaşayan bir yere koyarsın. Işık ışınlarının düşme açısı daha küçüktür. Farklı yarım kürelerde de bunu sağlayabiliriz. Doğru. H artı ve O H eksi iyon sayıları eşit olan çözeltilerden biri asit, diğeri baz olduğu biliniyormuş. Birinci kaptaki çözeltiye X, ikinci kaptaki çözeltiye Y turnusol kağıtları batırılıyor. Daha sonra turnusol kağıtları çözeltilerden çıkarılıp kaplardaki çözeltiler yeterince geniş olan bir üçüncü kaba karıştırılıyormuş. Ve X, Y turnusol kağıtları tekrar batırılıyor. Buna göre X ve Y turnusol kağıtlarının renk değişimiyle ilgili ne söylenebilir diyor. Şimdi burada birinci ve ikinci kapta biri asit biri baz batırdın. Turnusol kağıtlarından birinin mavi birinin de kırmızı olmasını beklersin. Ve bunu sen karıştırdığında buradaki H artı ve O H iyon sayılarının fazlalıklarının eşit olduğunu bildiğime göre o zaman bunların asidik ve bazik güçleri birbirine eşittir. Sen eşit güçte olan bu iyonları karıştırdığında, asit ve bazı karıştırdığında nötrlersin. O zaman üçüncü kaptaki çözeltim benim nötrdür. Ne olmasını beklerim ben o zaman? İlk durumda birinci kaptan ben kırmızı olduysa batırdıktan sonra üçüncü durumda üçüncü kaba batırdığımda gene onun kırmızı kalmasını beklersin. Çünkü nötr oluyor. Burada ikinci kaba batırdın, mavi ise üçüncü kaba batırdığında nötr olduğu için üçüncü kap renk değiştirmemesini beklersin. Bakalım hemen. Kırmızı batırmışız, yani bu asitmiş. Gene kırmızı olacak. Doğru. Mavi batırmışız, mavi olacak. Evet, direkt A şıkkından bulduk cevabı. Hızlıca diğerlerine bakıyorum. Bak, kırmızıdan maviye dönmüş. Dönmez. Çünkü üçüncü kap nötrdür. Renk değiştirmez. Maviden kırmızıya dönmüş. Dönmez. Üçüncü kap nötr oldu. Maviden kırmızıya dönmüş. Dönmez. Üçüncü kap nötr demiştik. Cevap A şıkkı. Kimyasal tepkimelerde atom cinsi ve sayısı korunur. Yukarıda tanecik modelleri verilen tepkimelerin doğru olabilmesi için Y yerine aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye bana soruyor. Şimdi ilk önce X'i tespit etmem gerekiyor benim. Burada X'in içerisinde o zaman iki tane sarı var. Şu iki tane sarı burada olacak. Bir de kırmızı olacak. Bak kırmızı da çıkmamış. O zaman iki sarı bir kırmızı olacak. Şuraya yazalım. İki sarı bir kırmızı var. Sonra tepkimeye girmiş bu. Sarının biri burada var. O zaman bir tane sarı daha olması gerekiyor. Hepsinde bir tane sarı var zaten. Devam edelim. Kırmızı hiç yok. Bak içinde kırmızı da olması gerekiyor. Şu gitti. Bunda kırmızı vermemiş. Devam edelim. üç tane yeşil girmiş. iki tane yeşil çıkmış. O zaman içerisinde bir tane de yeşil olması gerekiyor. Yeşil yok. Yeşil yok. Evet, cevabımız B şıkkı. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Denemede emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Kanalımıza halen daha abone olmadıysanız abone olup videolarımızı beğenerek bizi destekleyebilirsiniz. Bu tarz videoların artması ve devam etmesi için bizlere moral desteği verebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.